Merhaba arkadaşlar, ben Ecem Ateş, kanalıma hoş geldiniz. Size Granada Luxury Belek hakkında bir video hazırlamak istedim. Çünkü ben bu otele gitmeye karar verdiğimde balayına Granada Okurcalar'a gitmiştik ve çok çok memnun kalmıştık. Neden Granada Belek'e gitmeyelim dedik çocuklarımızla. Hem bizim için de çok güzel bir nostalji olur. Fakat internet üzerinden araştırma yaptığımda otel hakkında hiçbir şekilde videoya denk gelemedim. Yani birkaç tane YouTube videosu vardı açıkçası. Sonradan dedim neden böyle detaylı bir video hazırlamayalım? Gidecek olan insanlar fikir edinmesin. Böyle video hazırlamaya karar verdik. Fakat iki tane çocuğumuz olduğu için eşim oğlumla ilgilendi, ben kızımla ilgilendim derken tek elle ne kadar çekilebilirse o şekilde bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey olursa severek yanıtlamaya çalışırım. E, fiyat bilgisi, rezervasyon, bu tarz konularda mutlaka otel, otelle iletişime geçin. Videonun sonunda olumlu, olumsuz gördüğüm her şeyden bahsettim. İzleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Başlayalım. Biz henüz yeni giriş yaptık. O yüzden başlıyoruz şimdi. Pandemi döneminde olduğumuz için bu şekilde maske bırakmışlar. Kumanda arkadaşlar bakar mısınız? Dezenfekte edilmiş bir şekilde bırakılmış. Çocuk odasında televizyon mevcut. Aynı zamanda kapısı kapalı şu şekilde. Çocuklarımız için iki adet yatak mevcut. İlk giriş olarak bence başarılı. Çocuk bölümünü çok sevdik. Şimdi devam ediyoruz. Evet, böyle bir ara bölme var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Burada terliklerimiz, tek kullanımlık kasa, bornozlar, kettle ve mini bar. Arkadaşlar mini bar günlük ücretsiz olarak yenileniyor. Şimdi banyo göstermek istiyorum. Gayet temiz bir şekilde hazırlanmış.
Burada da aynı şekilde maske bırakılmış. Kuma da aynı şekilde steril edilmiş bir şekilde. Bakar mısınız? Ya gerçekten müşterisini her anlamda düşünen otelleri seviyorum. Bu şekilde pandemi döneminde rahat edebileceğimiz otel bulmak gerçekten zor. Şimdi tüm detayları paylaşacağım sizinle. Pandemiden dolayı arkadaşlar yatak örtüsü kullanılmıyormuş. Bence gayet mantıklı bir davranış. Çünkü herkes örtüleri yere atıyor. Daha sonradan tekrardan başkaları kullanıyor. Ben zaten hiç hoş bulmuyorum. Bence böyle daha mantıklı olmuş. O da da benden tam not aldı. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, en can alıcı noktaya geliyoruz. I love Granada. Bu şekilde akşam çayımızı kahvemizi içip muhabbet edebileceğimiz çok güzel bir köşe oldu bizim için. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Otel gerçekten çok büyük. Detaylı videolar yakında gelecek. Şu şekilde balkon manzaramız. Yemekleri olsun, tanıtım videosu, her şeyi tek tek linke ekleyeceğim. Otele gelmeden önce izleyip siz de ona göre karar verirsiniz. Ekstra sormak istediğiniz bir şey olursa seve seve yardımcı olurum. Tabii ki detaylı bilgi, fiyat bilgisi, rezervasyon bu tarz durumlarda otelle iletişime geçmeniz gerekiyor. Bu şekilde. Maldivi Beach şu bölümde kalıyor arkadaşlar. Daha sonradan diğer videolar gelecek. Görüşmek üzere. Otelin hemen yanında bu şekilde bir küçük havuz var. Çocuklar için çok güzel tasarlanmış. Evet, Ali Ege'den belli oluyor zaten. Doğa! <laughs>
Clap, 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 clap. Granada presents you such an amazing show with, with crazy five order, Mister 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 Hero.
Get, get your drink on. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Party people, put your hands up. Put your Come on, come on, come on, come on. Put your hands up. Put your hands up. Hands up, hands up, hands up, hands up. Get ready, great show. Check, check. Eight, six, six. Hoppa. Bir daha yükseğe, daha yükseğe. Get more higher, more higher. Come on. Hoppa. Mekanın sahibi geri geldi. Kahraman geri döndü. Bre, bre.
Arkadaşlar iki saattir çocuk akvaparkındayız. Gerçekten çocuk akvaparkı ama büyükler de gayet güzel bir şekilde eğlenebiliyor. Değil mi? <laughs> Bu şekilde göstermek istiyorum. Biz iki saattir buradayız. Arka tarafta da büyük akvaparkı var. Bizde çocuk olduğu için ben gidemedim. Bir tek Birol gitti, gerçekten güzelmiş. Fakat kalabalık olduğu için bayağı bekleme süresi oluyormuş. Ondan sonra zaten çok vaktimiz olmadığı için o tarafa geçmedik. Çocuk akvaparkı gerçekten çok güzel, derin de değil. Bu arada yani her şeyi çözmeniz yaklaşık bir dört beş gün <laughs> sürüyor. O yüzden beş gün üzeri alın, pişman olmayın arkadaşlar. Çok büyük olduğu için bayağı bir gezmek gerekiyor. Nerede ne var çok süreç alıyor. Diğer yerleri de göstereceğim.
Oğlum niye kaymıyorsun?
Doğa tatlısı, sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Çocuklu aileler için gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar burası Kids Club. Şu şekilde size göstermek istiyorum. Pandemiden dolayı bütün oyuncaklar kaldırılmış, sürekli denetlemeler yapılıyormuş. Sadece boya kalemleri mevcut, aynı zamanda PlayStation mevcut. Onlar da sürekli bir çocuk kullandıktan sonra dezenfekte ediliyor. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bakalım lavabolar nasılmış. Çocukların boylarına göre dizayn edilmiş. Bir de bu tarafa bakalım. <laughs> Benim tayfa burada. Doğa, beğendin mi tatlım burayı?
Doğanın atını Ege biniyor.
<laughs>
Paylaşamıyorlar artık.
Bir de uyku odasını göstermek istiyorum. Biz çocukları hiç bırakmadık arkadaşlar. Hep yanımızda olacaklar bütün tatil boyu. Ama çocuğunu bırakmak isteyenler için bu şekilde yataklar da mevcut uyku saati gelirse eğer. Size fikir olması açısından paylaşıyorum. Tabii ki de bırakıp bırakmamak sizin bileceğiniz iş. Ama burada ilgilenen abileri, ablaları mevcut.
Sen de dans et oğlum hadi.
İlk defa bindin, heyecanlı mısın?
İlk defa değil ki, geçen sene de bir kere.
Nerede bu kadar yükseğine binmiş miydin?
Yok.
<laughs> Bak Doğa uyanmış.
Daha önceden de bahsettiğim gibi şimdi otel hakkında olumlu ve olumsuz düşüncelerimi sizinle paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar temizlik konusuna değinmek istiyorum. Temizlik konusunda gerçekten başarılılar. Oda temizliği, odanız zaten günlük olarak temizleniyor biliyorsunuz. Gayet iyi bir şekilde temizleniyor. Onun dışında arkadaşlar e, restoranlardan bahsetmek istiyorum. Instagram'dan, D M üzerinden birçok fazla mesaj aldım bu konuyla ilgili. Ecem Hanım mutfağı nasıldı, yemekleri nasıldı gibisinden. Şimdi onlara buradan toplu bir cevap olsun arkadaşlar. Öncelikle pandemi döneminde olduğumuz için e, siz tabaklara dokunmuyorsunuz hiçbir şekilde. Tabağınızı alıyorsunuz, oradan gidiyorsunuz açık büfe şeklinde fakat hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Her şey cam mekan, cam mekanın arkasında ve her yemeğin başında bir çalışan mevcut. Gerçekten restoran bölümünde çok çok fazla şekilde çalışanları mevcut arkadaşlar. Bu konuda hiçbir şekilde e, eksiklik görmedim. Yani şu hatalıydı, şu kötüydü diyemem. Yemeklerin lezzeti gerçekten çok çok başarılı. Çeşit olarak gerçekten çeşitlilik çok fazlaydı. Tatlılar, yemekler, ara sıcaklar olsun, aperatifler olsun gerçekten çok başarılı yemek konusunda. Biz zaten balayında da çok beğenmiştik. Belek'te de aynı lezzeti korumayı başarabilmişler. Ondan bahsetmek istemek, bahsetmek istedim öncelikle. Yemekleri dediğim gibi siz dokunmuyorsunuz. Her yemeğin başında bir çalışan olduğu için dolduruyor. Gidip masanızda yiyorsunuz. Ve her yemek masasında bir dezenfektan mevcut. Yemek yemeğe başlamadan önce ellerinizi dezenfekte edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten benim için çok önemli. Çünkü yani neye temas ettiğinizi bilmiyorsunuz ve dezenfektan olması gerçekten çok iyi. Otelde, yaşam alanında, havuzun orada, lavabolarda her yerde dezenfektan mevcut. Zaten diğer yerlerde de su ve sabunla ellerinizi dezenfekte edebiliyorsunuz. Arkadaşlar bahsetmek istediğim bir diğer konu, otel gerçekten çok büyük. Şimdi laf olsun diye büyük demiyorum, otel gerçekten çok büyük. İki ayrı bölmeden oluşuyor. Aradan ana yol geçtiği için alttan tünel şeklinde diğer bölüme, yaşam alanına geçiş yapıyorsunuz. Keşke biri benim için böyle bir video hazırlasaydı, ben de ondan öğrenip gitseydim diyebiliyorum. Çünkü üç gün içerisinde keşfettik arkadaşlar. Şimdi öncelikle fotoğraf çekimi için Maldiv Beach'i tavsiye ediyorum. Orada çekilen fotoğraflar gerçekten çok çok güzel çıkıyor. Çünkü oteli arkanıza alıyorsunuz. Maldiv Beach'in orada havuz alanı bir tarafı sığ bölümde yapılmış. Orada çok güzel fotoğraflar çıkıyor arkadaşlar. Profilimden oraları da inceleyebilirsiniz diyorum. Fotoğraflarınızı orada çektirin. Fakat artı on sekiz olduğu için fotoğraf çekimine izin veriyorlar. Fakat çocuklarla birlikte yüzmenize izin verilmiyor. Bunun yoksunluğunu hiç hissetmedik çünkü diğer alanları gerçekten çok çok başarılı. Çocuk Maldiv, Maldivler Beach artı on sekiz fakat Miami Beach bölümü var arkadaşlar. Orası çok çok güzel. Miami Beach'te zürafalar, şirinler, ondan sonra çocuk akvası, yetişkin akvası, onun dışında dalga havuzu, fotoğraf alanları, yapay nehir. Yani çok çok fazla seçenek var. Hiçbir şekilde canınız sıkılmıyor ve çok eğlenceli vakit geçirebiliyorsunuz. Çocuklu ailelere gerçekten tavsiye edebiliyorum. Bizim için çok eğlenceli geçti. Ve biz de onlarla birlikte eğlendik diyebilirim.
Onun dışında arkadaşlar havuzlar çok çok büyük olduğu için sosyal mesafenizi gayet uygun bir şekilde koruyabiliyorsunuz. Onun dışında snack restoranlardan bahsetmek istiyorum. Onlar da çok başarılı. Öğlen saati olmasına rağmen birçok fazla şekilde restorantı açık. Hem ana restoran açık, ana restoranda yemek istemiyorsanız havuzun orada birçok şekilde yemek seçeneğiniz mevcut arkadaşlar. Bu konuda, yani bu konuda da gayet başarılılar. Onun dışında arkadaşlar çalışanlardan bahsetmek istiyorum. Çalışanlar gayet, gerçekten çok güler yüzlüler. Granada otellerinin zaten birinci prensibi güler yüz. Bunu daha önceden bir metinde okumuştum. Hiç şaşırtmadı beni. Gerçekten çok güler yüzlüler, çok ilgililer, alakalılar. Resepsiyondan Selin'e çok teşekkür ediyorum. Güler yüzü için, ilgisi ve alakası için gerçekten burada ondan da bahsetmek istedim. Her şey için çok teşekkürler Selin. Arkadaşlar diğer konulardan bahsedecek olursak şimdi otel genel anlamda çok güzel. Biz denizi kullanmadık. Kullanmamıza da gerek kalmadı. Çünkü gerçekten havuzlar bizim için yeterli oldu. Denize shuttle servislerle gidiyorsunuz. Yani biz açıkçası çocuklarla uğraşmak istemedik. Denize gitmeyi tercih etmedik. Havuzda zaman geçirdik. Onun dışında akşam eğlenceleri oluyor. Onlar da gayet eğlenceli bir şekilde geçti. Pandemi döneminde olduğu için çok mükemmel bir animasyon yoktu ama en azından hep beraber oturup bir şeyler içip bir şeyler izleyebildik diyebilirim. Bizde çocuk olduğu için gece hayatını bilmiyorum. Ondan hiç bahsetmeyeceğim. Bahsetmeyeceğim. Bilmediğim bir konu hakkında konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi otel genel anlamda güzeldi. Her şeyden memnun kaldık. Şimdi olumsuz olan ne Ecem Hanım derseniz arkadaşlar odalar çok yalıtımsız. Yani şaka olarak söylemiyorum. Odalar gerçekten çok yalıtımsız. Yan odadakilerin konuştuğu her şey sizin kulağınızda. Biz biliyorsunuz erken yatmaya alışırız. Yani çocuğumuz olduğu için zaten on, on buçuk gibi odamıza çıkmak durumundaydık her akşam. Çocuklar uyuduktan sonra birkaç saat biz de takılıyoruz. on iki bir gibi yatıyoruz. Fakat saat ikide, üçte yani yabancılar alkol alıp çok şiddetli bir şekilde gürültü yapabiliyorlar. Ve biz bunu resepsiyona bildirdiğimizde gerçekten hemen o saniye üzerinde dönüş yapıldı. İlgilendiler. Bu konuda da teşekkür ediyorum gerçekten. Tamam, odalar yalıtımsız, ses çok kötü bir şekilde geçiyor. Yani o konuda insan çok rahatsız oluyor. Fakat resepsiyona bildirdiğinizde konuyla ilgileniyorlar arkadaşlar. Onun dışında olumsuz hiçbir şey yoktu bizim için. Gayet güzel bir tatil geçirdik. Her şey keyifliydi. Eğer gidecek olursanız, sormak istediğiniz bir soru olursa tekrardan yardımcı olurum. Arkadaşlar transfer konusunda da biz E T S aracılığıyla gittik normalde. Otel turumuzu E T S'den aldık. Fakat transfer olarak E T S'yi kullanmadık. Çünkü oğlum Ali Ege beş yaşında, ondan da aynı şekilde fiyat istediler. Fakat biz normal internet üzerinden araştırma yaptığımda V I P şeklinde Vito'larla ne kadara gittik? Ortalama yüz yetmiş beş, evet yüz yetmiş beş T L'ye gidip geldik havalimanına. Yani gidiş yüz yetmiş beş, dönüş yüz yetmiş beş olarak düşünün.
Daha uyguna da bulabiliyorsunuz. Biraz araştırmak gerekiyor önceden. yüz yirmi ile müsaitlik durumuna göre yani üç yüz T L'ye kadar fiyatlandırma yapanlar var. Fakat çok para vermeyin gitmeden. Eğer vaktiniz, benim çok vaktim yoktu, o konuda araştırma yapamadım. Fakat vaktiniz varsa transferinizi de önceden ayarlayın. yüz yirmi T L'ye bile gidebiliyorsunuz özel araçlarla. O konuda da bahsetmek istedim size. Görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.